Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün abimle challenge yapacağız Brawl Stars'ta.
Challenge.
Abi yani Laz bunu yap gibi bir şey. Abim challenge verecek, ben yapacağım. Ben ona challenge vereceğim, o yapacak. Böyle.
İlk sen ver challenge.
Ben mi vereyim? Tamam. Bir girse. <laughs> Heh.
Heh.
Şu ekran bir yerden tanıdık geliyor.
Aga be.
Ee, bu hesaptan girmeyeceğim tabii ki. En yüksek hesabımdan gireyim değil mi? Şey vermen için.
Evet.
A
Durdur videoyu, dur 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 dur.
ee,
Gir.
arkadaşlar arkadaşlar bug buldum şu anda.
Hesabına gir.
Bir şey yapıyorum. Şu an ne olduğunu bilmiyorum.
Lan.
Bak, evet, Brawl Stars'ı da bozdum.
Hadi görevim ne olsun?
Bir saniye şunu açacağım. Evet arkadaşlar.
Videoya özel.
Videoya özel gel denk geldi.
Aç.
Bismillah. Evet arkadaşlar. Bu ne? Lan. Bir şey oluyor. Aha. Ben yokken ne oldu? Apiper. Ne yaptın lan?
Oo.
Evet. Oyna. Şaka yap. La.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar biz
Dur dur videoyu, dur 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 dur.
Arkadaşlar bir saniye durduracağım ben bunu. Evet arkadaşlar, tur bitti, geri geldim. Hemen bitirdim nasıl olduysa.
Görevim ne olsun?
Evet, şu kutuyu da açalım. Lan. Oğlum bir dur ya. Heh. Evet, şimdi abime görev veriyorum.
Hangi karakterle hangi map'te ne yapayım?
Edgar al. beş kere dislike, beş kere çarpı işareti koy. Bu spreyle ve ve beş kill al. Öyle. Her seferinde de o ikisini yap her kill aldığında.
Tamam.
Yapamazsan Bibi'ni kupa kaybet. <laughs> Evet, Bibi'sini bir turda kupa kaybettirecek beşinci olup.
Kaç kupa?
Beşinci o kadar da cimri değilim.
Tamam.
Bibinle oyna ya da tamam mı kaybedersen? Bibi'yle oyna kaybedersen.
Tamam. Hangi şeyde oynayacağım?
Yapamazsan challenge'ı. Tek hesaplaşma.
Ek, tek hesaplaşma. Girdim. Sen beni izle.
Evet arkadaşlar. E, elmasım otuz.
İzle beni izle.
Tamam.
Challenge doğru yaptım mı diye. Ben bur ben burada nasıl beş kill alırım?
Tamam hadi gir. Gir.
Girdim, girdim.
Tamam. Nasıl alacaksın? Alırsın. Her seferinde de toksiklik yapacaksın he.
Dur, sen oradan izlersin. Tamam.
Dislike aldın mı?
Aldım.
Çarpı.
Aldım.
Tamam. İzleyelim bakalım. Her kişi öldürdüğünde yapacaksın ama. Mesela o Poco'yu öldür. Önce. Bak abi niye üstüne atlamıyor şu an?
Lan. Ben Edgar oynayamıyorum zaten. Bibi'yi alacağım, beşinci olacağım.
Hayır, Bibi ile oynayacaksın. Kaybedersen bilmem.
Tamam.
Sen de bana o sırada görev ver cezayı yaparken.
Hmm. En yüksek karakterini al. Tek hesaplaşmada dört kill al.
Wow, hardcore.
Yapamazsan ne yap bilmiyorum ki.
Duvarı mı yalayayım?
Yapam yapamazsan da buluruz bir şey. Dur düşüneceğim sen yaparken. Ama Bibi eksi dokuz yedi.
Tamam dur. Ne?
Hadi.
Yapamazsan ne yapacaksın?
Yapamazsan sonuncu ol Edgar'la girip.
A Söyleyeceğim direkt.
Evet.
Ya sonuncu olamazsam direkt biri ölürse?
Bir şey olmaz. Sonuncu sise gir direkt.
Tamam. Dükkana baktım, ücretsiz ya bok. Tamam neyse giriyorum. Tek hesaplaşma mı? Tek hesaplaşma da ben Edgar'la girdim. Şu an çok iyiyim Edgar'la. Toksiklik falan yapmayacağım.
Yok.
Normal. Tamam.
Düz dört kill.
Tamam. Kolay o zaman. O adamlar da kolay. Ez. Şu Byron.
Lol.
Şu Byron ilk killim. Bu bir. Hemen yük alacağım biraz.
Bir kill aldın mı?
Evet bir kill aldım.
Tamam.
Şu birdi. Bu iki. Shelly'yi öldürdüm. Sam'i öldürdüm. Sam üç. Şimdi Jackie'yi öldüreceğim. Bitecek. Jackie'yi de öldürdüm, bitti.
Whatever.
Keşke beş deseydin.
C E O of Brawl Stars.
beşi de alırsın ya.
beş mi diyorsun? Tamam ben beşi de alıyorum.
beşi de alırsın ki. İlla alırsın birinci olacağın için.
Tamam.
Sen görevi düşün o sırada. Görevim ne?
Tamam. Görevin.
You can't make
Hadi bak kolay olsun. Görevin e, e, hesaplaşmaya gir. İstediğin bir karakteri gözün kapalı seç.
Tamam.
Ay, gözün kapalı seç işte. E, bir karakter. Sonra onunla birinci olmaya çalış.
Tamam.
Olamazsan e, e, on kere Bibi'ye tıkla.
Tamam.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ne yapayım?
Ya, Bibi yüz kere. Tamam, döndür diyecektim de çok abartılı oldu.
Ne yapayım?
Ha. Tura gir, dislike yapıp kazan bir karakterle.
Tamam.
Tamam, kazanamaya da çalışırsın.
Frank çıktı. Frank'te hemen birinci olmam lazım.
Kazanamaya da bilirsin. Tamam, sen o şey o sırada şeyimi ver savaşırken.
Benim beni izle de bir yaptığımı gör.
Ne demiştim ben?
Birinci ol demiştin gözün kapalı. Gözün kapalı bir karakter seçip birinci ol karakter.
Heh, tamam. Birinci olur musun?
Bilmiyorum ki.
En yüksek karakterimin Chester olması lazım. Nasıl Edgar çıktı?
Bilmiyorum ki.
Chester'ım max'tı benim.
Lan. Lan yanlış aksesuar almış. Git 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 git.
Abi kazanamazsan ne dediğimi duydun.
Lan. Tamam, ne yapacağım? Dislike alacağım, birinci olacağım.
Onda da olamazsan bir şey yok. Yani
Back on the grind.
Hangi karakterle?
kaybettin direkt. İstediğin. Al. Yani toksik karakter olabilir.
Melodi'yi alacağım.
Tamam. Ya <laughs> çok toksik karakter. Tamam sen ver işte o sırada.
Hmm. Chester'la üç kere ulti kas. üç kere ulti at.
Oo.
Tek hesaplaşmada.
Tamam. Tamam. Chester'ım nerede?
Melodi'ye dislike şu an.
Bu da benim Chester'ım.
The best brawlers make the best teams.
Bu arada ben Chester'la kolay ulti kasarım. Chester benim en iyi oynadığım karakter bu hesapta. Biliyorsun değil mi?
Ee, bir şey olmaz.
He. Tamam ben aldım ki. Benim en iyi oynadığım karakter bu. Grom'u öldürdüm bir tane. Hayır Shelly. Shelly bırak peşimi lütfen.
Aa, ceza söylemedi.
Ceza ne? Söyle.
Ceza. En sevdiğin karakterle.
Bu hesapta.
Evet.
All aboard the pain train!
Lan benim hiç değişmiyor.
Onunla şakacıktan konuş.
Whatever.
Ne diyeyim lan ben buna?
Bilmiyorum istediğinde.
<laughs> Toksik karakter ne diyeyim ben buna?
Konuş işte.
Lan ben toksik karakterle nasıl konuşayım şimdi?
O zaman ikinci en sevdiğinle konuş.
Oğlum ben ben hangisini en çok seviyordum lan şu üçünden?
Pleasure or pain?
Konuş işte bir karakterle.
Aman Edgar gel işte. Ben ne yapacağımdır diye <laughs> aklımda.
Konuş işte bir şeylerde.
Şeylerine bakıyorum şuradan ne diyeyim.
Sen insanlara niye dislike atıyorsun falan da toksiklikle ilgili konuş.
Sen nasıl bir toksiksin lan? Toksik titan mısın sen? Sen sen Skibidi evreninden yoksa toksik titan kameraman olarak mı kaçtın lan? Bir de başın dönsün kus.
Tamam yeter.
Aa gözleri bembeyaz oldu. Ne oldu lan?
Görevim ne?
Chester'la kupa kaybettim. Zor bir şey olur.
Görevim ne?
İstediğim bir karakteri al. Zorlamayacağım.
Zor olsun.
Çok. Oh! Vurma lan. Vurma.
Let's go beat up some bots.
Ya en azından kostüm gelseydi ya.
Ne alayım?
Tamam al Spike'ı. <laughs> Gir tura.
Tamam.
Ee, e, bir, be, beş, üçüncü sıralamaya gir. Tamam mı?
Hı.
Üçüncü sıralamaya gir. Ama eğer giremezsen giremezsen en çok kupalı karakterine şakacıktan konuş ha.
Tamam.
Şimdi Bibi değil mi o?
Evet. Şu an ilk yedideyim.
Ben gizemli öğ- Bu arada ben bir gizem öğrendim bak. Bak Chester'ın Chester'ın kulakları sallanıyor bak.
Dur, bakamam. Bakamam.
Evet arkadaşlar bu da bir gizem. Ule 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 ule.
Şu an ilk yedideyim.
Oğlum. Ama ben de bir tur atayım seni yapana kadar.
This is so lame.
İlk beşteyim. İlk dörtteyim.
Ne yapıyorsun sen?
İstiyorsan izle.
Bakalım bir şöyle.
yetmiş sekiz hatası verdi. yüz hatası. Girdi. Aha, onu öldürürse kazanıyor.
Onu öldürmeme gerek yok ki. Ölürsem ikinci oluyorum. Yok. Üçüncü, ilk üçte mi? Tamam, ilk üçteyim şu an.
Girdin ilk üçe. Tamam, şu an ölebilirsin. Veya kazan istiyorsan kazanabilirsin.
Tamam, ilk üçteyim.
Kazanabilir misin acaba? Tamam, girdin ama ilk üçe.
Bitti.
Son anda kurtardın ha.
Ee, evet.
Orada sana saldırabilirdi onun yerine.
Shelly al.
He.
Shelly al, iki kişiyi ultiyle öldür.
He.
Öldüremezsen Spike'ı al. Kupa düş.
Tamam. Ultiyle birini mi keseyim?
İki kişi.
Tamam. Ben ya yanlışlıkla vurursam ulti yerine.
Bir şey olmaz.
Tamam arkadaşlar, bence şu an video güzel gidiyor. Tutar mı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Tutmayabilir. İzle sen beni. İstersen.
İzlemeye gerek yok. Videoda görürüz zaten.
Belki hile yaparım. Şaka yaptım. Zaten burada videoda gözüküyor.
İşte.
Videoyu izlersin. Ortaya girmek iyi mi bilmiyorum. Ortaya girdim valla. Ortada bir şeyli var. Ne yapabilirsin? Hem de ultiyle. Birini kestim ultiyle.
Okey.
Bu bir. Hadi bakalım. Bu bir. Şimdi ulti kasmam lazım benim. Evet, şu Leon'u bir kesebilsem. Yaklaşırsam keseceğim Leon'u. Şöyle Leon biraz. Bekle bekle sen. Hayır! Ultim dolmuş, iki bin canı vardı bir de. Hayır.
Spike'la kupa düşeceğim.
Düşeceğim değil mi illa? Ya üf ya.
Video kaçıncı dakikada?
Evet, video on dört dakikada.
Bence kısa olsun, bir video daha çekelim. Bu videoyu bitirek.
Aa, aynen, bugün bir video daha çekebiliriz. Cezayı yapıp bırakıyoruz arkadaşlar.
Cezayı yaparsın videodan sonra ya.
Yok yok arkadaşlar. Şimdi cezayı yapıp gidiyoruz. En azından bir altıncı olayım. Bir kupa falan kaybettim. Ama neyse işte. Al, onuncu olacağım. Öldü benim Spike'ım. Ölmez. Basamam. Hadi git.
Abi yanlışlıkla birinci oluyormuş.
Direkt gaza git.
Tamam. Direkt adamlara dalacağım o zaman. Ölmek için. Shelly gel beni öldür. Gel öldür beni Shelly. Shelly gel beni öldür.
Ha. Tamam. Diğer videoda bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, birazcık kutu açılımı da oldu videoda, gizemli falan. Ve biraz daha kutu açılımı yapalım, ne dersiniz?
Lan.
Elması alalım. Freddy'leri alalım. Leon'u açacağım bu arada arkadaşlar, az kaldı.
Ben de Draco'yu açacağım.
Draco'yu açma. Kiti aç.
Hadi gizemli.
Evet. Gizemli kutu açılımı olurdu. Lan. Bu da mı var?
Bir tane daha var.
Bunu da açalım. Evet arkadaşlar, sonuncuyu açıyoruz. Bismillah diyeceğim. Efsanevi olursa deliririm.
Kaçta tıkladım lan bir anda? Ne gizemli hadi.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar.
Kostüm, kostüm bastım.
Bir, iki, üç, hadi. Aa! Arkadaşlar niye deminden beri rozet geliyor?
Bence karakter gelecek diğerinden. Hadi hadi bitirek.
Evet arkadaşlar, videoyu da bitiriyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimler açmaya. Artık sık sık video gelecek. Bir video çekmiştik. Zor oldu.
Siyah ekran oldu.
Evet. O video da güzeldi ama ama yani kısa çekeceğiz artık.
Şimdi kısa kısa videolar çekeceğiz. Kısa kısa olunca olmuyor.
on yedinci dakikada size görüşürüz diyorum.
Bye bye.